Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir şey yapmayacağız. Çünkü onlar yaptılar moruk. Bak şimdi. Görüyorsun. Hacı bu ne hacı? Bu ne? Biz GTA 5'in Rockstar Game'ini oynuyoruz. Bunlar da Squid Game'ini getiriyorlar bize. Hacı üstüne de yazmışlar. Geliyoruz gülücük atmışlar. Bakın. Geliyoruz gülücük. Gördüler onlar. Göstereceğim ben onları. Bu arada kameraya da sığmıyorum. Yastık koydum altına. Yastık. Herhalde görmüyorsunuz ama yastık var altında. Böyle daha uzun gösteriyorum. Diğer videoda kamera bozulmuştu. Lan. Bakmayın pembe sandalyeme. Ulan ısıtıcı var altında. Ulan ben hiç hesap etmedim de bunlar şimdi silahla falan gelir. Neyse gençler. Gelsinler hadi gelsinler. Ben bekliyorum ben. Bu ne? Ya hacı biz beklemeyelim direkt gelsinler, ben başlatacağım videoyu. Gelsinler. Tamam mı? Neyse bakmayın bakmayın. Hacı daha yeni bakayım kayıtta mı? Hacı daha yeni kapı çaldı. Oğlum çok sert vurdular kapıya. Acaba gelmiş olmasınlar? Kapıya da çok sert vurdular. Ben korkuyorum. Beni yalnız bıraktılar. Dur. Dur moruk biz bir yere saklanalım eğer gelirlerse. Neyse dur. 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 Eğer gelirlerse bakacağız ne oldu. Ali Atay sen misin? Seninle bir hesabımız var. Hacı. Seninle bir hesabımız var. Onu ödeyeceğiz. Lan. Lan nereden geldin sen? Görürsün. Dur bekle. Hareket etme, bizimle geliyorsun. Tamam tamam geliyorum dur.